Zafer Bey, sizin de çekimlerde senaryo ile ilgili bir replik problemi olmuş. Cem Bey katılmış olduğu programda bahsetmişti. Yanlış.
Evet. Yani, çünkü e, çünkü prodüksiyondaki arkadaşlar bana ezberlememem gereken yerleri de verdiler. Ben böylece yani dış ses olanları da ezberlemiş sete gelmişim. Bir de böyle iki karışta bir sakal takınca elli iki derece sıcakta bir anda bütün devrelerim yandı. Adımı bile söyleyemez duruma geldim. Ama sonuçta İ T K K bitirdik. Güzel bir anı oldu. Sağ olun.
Yani böyle bir araya gelmişiz evet. Ve bir kapanıp birlikte eğlendiğimiz, birlikte oynadığımız, e, çok keyif aldığımız bir serüven oldu. E, yani hem senaryosu hem e, prodüksiyonuyla hepimizde yani unutulmaz bir tat bıraktı. E, böyle yani çoluğuna çocuğuna keyifle izletebileceğin o Yeşilçam tadı dedikleri. Allah Allah. Ha, büyüyünce, Allah büyüyünce bir yerden sonra, bir yerden sonra izletebileceğimiz bir şey olduğunu düşünüyorum. Bir noktada.
Ben az evvel çocuğu gönderdim.
<laughs> Evet. Ben getirmedim bile. Evet.
Birincil konu eğlence tabii ki. Yani bu, bu eğlenceli bir e, kadro. Oynadığımız karakterler babında söylüyorum. Yani bu macerayı bir hafta sonu arkadaş grubuyla izleyip de e, hoşça vakit geçirmesini istiyoruz. Hepimizin fikri bu.
Kafa T V'ye konuk olan Cem Yılmaz, evde para sayma makineniz var mı sorusuna verdiği cevapla güldürdü.
Şimdi para sayma makinesi esprisini hakikaten yaptığımda benim evde para sayma makinesi yoktu. Ama gerçekten de para sayma makinesi olan bazı sanatçı arkadaşlar vardı. Onu bildiğim için bu espriyi yaptım. Hiçbir zaman parayı saymadım. Böyle sayılacak, yani makineyle sayılacak bir param da hiçbir zaman olmadı. Hani bir laf vardır, öyle bir makineyi daha anası doğurmadı. <laughs>
Tolgahan Sayışman verdiği bir röportajda Amerika tatilinde dünyaca ünlü şarkıcı Miley Cyrus'ın Almeda Abazi'ye taciz edercesine bakışlarını itiraf etmiş ve kendisinin de rahatsız olduğunu söylemişti. Almeda bu konuya bir açıklama getiriyor.
O, o çok aslında iki bin on yedi iki bin on sekizde olan bir şey.
Siz rahatsız oldunuz mu?
Ya yok, niye rahatsız oldum? Koskoca Miley Cyrus. <laughs> Ay şöyle, bu şey gibi algılanmasın. Sanki böyle yıllar sonra gündeme gelmek için yapılan bir açıklama değil.
Evet.
Yani çünkü biliyorum, Allah aşkına öyle bir şeye ihtiyacımız da yok zaten. Öyle bir şeye ben daha önce kalkışmadım. Öyle bir şey istesem zaten hep gündemde kalma çabaları gösteririm. O yüzden lütfen öyle anlaşılmasın. Çünkü öyle anlaşıldı ama ya. İnsan...
Evet. Yani gerçekten hani e, az çok tanımışsınızdır bizi. Öyle insanlar da değiliz yani, hani bunun peşine düşmeyiz.
Miley Cyrus masamıza geldi.
Ama o e, eksik anlatmış. O, şimdi insanlar şöyle sanıyor. Sanki baktı gibi, hani herkes herkese bakabilir gibi. Öyle değil. Bayağı masama geldi, masamıza geldi, tanıştı. Çok güzelsin dedi bana. Hani hiç Tolga orada yokmuş gibi davrandı. O yüzden yani hiç öyle demeyelim. <laughs> Ay yok canım, hani ben de çok iltifatlar ettim falan. Tolga zaten ne oluyor falan. <laughs> Ama ben de ben çok seviyorum zaten kendisini. Sadece orada olduğunu fark etmedim. Ee, Tolga sürekli bakıyor deyince ben de herhalde Tolga'ya bakıyorum. Çünkü çok alışkınım o durumlara. <laughs> Tolga'ya bakıyor herhalde. Hani kadın olduğu zaman Tolga'ya bakar. E tamam ya sana bakıyordur dedim. Yok ya baya baya sana bakıyor dedi. Sonra bir baktım bildiğimiz Miley Cyrus. Aa dedim. Ben A yapınca o da hemen geldi zaten. Ee, işte iltifat falan.
Okan Bayülgen'in konukları Pelin Karahan'la Yasemin Baştan'dı. Pelin Karahan kendini spora ve diyete adayıp mum gibi eridi. Yasemin Baştan'sa bir dirhem et bin ayıp kapatır diyerek yoluna devam etti. İşte bu durum Okan Bayülgen'in diline düştü.
Yasemin'e geliyorum. İnanılmazsın. Bütün kiloların hala yerinde. Sana bayılıyorum. Bir seksenler...
Aşk olsun. Ben biraz verdim ama lütfen rica edeceğim.
seks- Hiç, hiç anlaşılmıyor.
Veriyorum, sonra yine alıyorum.
Bir şey diyeceğim, o da ketojenik yapıyordu. Söylesene ketojeni, niye söylemiyorsun
Keto, sakın ha
Niye söyle?
şimdi?
Ya
Bak
ketojenik falan yok.
Okan'a, Okan'a böyle bir şey söyleyebilir miyim ben sence?
saklıyor, ketojenik yapıyordu benle. Ben söyleyeyim.
Şu anda bunu ona söyler miyim? Hiçbir yazılı belge bulmamışken ağzımla. Olur mu öyle şey? Yani mümkün değil.
Saklıyorlar.
Egzersiz alanı tiyatro sahnesi olan bir oyuncu, senin sözün, spor salonuna gitmeye hiçbir zaman gerek duymaz.
Nasıl yalan? <laughs> Öyle bir şey yok.
Okan Bayülgen spor düşmanı çıktı. Gerekçesi de pek çok kişiye göre çok makuldü.
Ya spor vücudun dinç ve güçlü kalması için. Yani yaşlandığımda bacaklarım titresin mi?
Ya evet de niye vücut dinç ve güçlü kalıyor canım? Hepimiz mezara gideceğiz zaten. Bu buraya bir dinç ve güçlü adam gömülüyor diye kimse ağlamıyor.
Ay tamam da gidene kadar hayatı konforlu geçirmek.
Öyle seviyor.
Herkese şimdi doksan yaşında ölenler bir ay çok gençti diyorlar filan.
Hayır bir şey diyeceğim. Hayır hayır şöyle düşün.
Yani
Üç basamak çıkıyorsun. Ay yoruldum demek mi istersin yoksa nefes...
üç basamak çıkarsın, ay yoruldum dersin. Bir daha üç basamak daha çıkarsın. Bir şey olmaz ay yoruldum demekle.
Hani şunu kastediyorum. Gün içindeki tempomuzun daha e, böyle enerjik olması için niye böyle
Pelin'cim çok haklısın.
Çok haklı
Bak o da
kendimi anlatıyorum?
değil.
bir dakika.
Burada, burada bu, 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 bu lisanı
Sporu savunuyorsun şu an.
Saçmalık sporu savunuyorum yani.
kabul etme.
Ama Okan'cığım bak Okan'cığım kendine göre kendine göre yapmak lazım demedim.
Bunlar, bunlar hepsi riya. Mutlaka spor yapmak lazım falan. Bunlara hiç gerek yok.
Kendine göre çok haklı. Öyle mutlu. Ben mutsuzum spor salonunda. O çok mutlu.
Peki biz onu şey yapabilir miyiz? Mesela bu, bu huylarından dolayı küçümseyemez miyiz? Mesela bizim böyle bir hakkımız yok.
Hayır. Okan.
O kendine göre mutlu ama biz
Birisi konuşabilir mi lütfen? Beni
Okan
istemiyoruz.
savunabilir misin? Ben
Yani,
yapmayalım öyle şeyler.
savunamıyorum.
yani biz yani biz bu yani bu spor metheden insanlar falan yapmak istiyorum.
Sen yapmak istiyorsun, yapamıyorsun. Onun siniri mi bu acaba?
Gizlice bir spor salonuna gireceğim şimdi.
Gizli gizli gece gece mi gidiyorsun?
Arkadaşım şey var.
<laughs> Gece açılan spor salonları var mesela gece.
Çünkü çok... Ha? Gece aşağı bayılırım.
Böyle spinning falan bir yapıyorlar.
Spinning neyle ilgili bir şey?
Bak gece dedim bak.
Sapıkça bir şey.
Çözdüm.
Nasıl bir spor salonu olmalı mesela? Biz orada herkesi görmeliyiz.
Ya benim gittiğim yer-
Ya ben benim gibi şekilsiz tipleri göreceğim mesela bir spor salonuysa burada Fazıl Say, burada Orhan Pamuk, burada şey, ben onlarla beraber spor yapmak isterim. Mesela adam yazar ya da başka bir şey. Ben böyle bir tip isterim yani. Oraya zaten gelen tip bir de o uzun bir süredir orada. Siz diyorum ne kadar, ben yeni başlıyorum diyorsa bir on iki sene oldu diyor herif bana. on iki senedir çıkmamış orada. Tabii ki o güzel olacak. Tabii ki o adeleli olacak falan. Sen onun yanında böyle utanç içerisinde böyle altına yapmış bir çocuk gibi böyle çok özür dilerim falan diyordu. Korkunç bir şey.
Kendisinden yirmi iki yaş küçük sevgilisi Daren Gerede ile mutlu bir aşk yaşayan Bilge Öztürk ilişkisi hakkında konuştu.
Olumlu ya da olumsuz bir fikir belirtmek istemiyorum. Olduğu zaman kendinden olur olsun diye kovalamıyorum, can atmıyorum. Ama olduğu zaman da karşı değilim. O çok e, doğrudan etkili bir şey değil. Yani iki kişinin ilişkisi e, başlı başına, kendi başına var olan bir şey. Bence bilmiyorum, ben on ay, on bir ay oldu aşağı yukarı. Çok mutluyuz. Bakalım böyle devam eder.
Bilge Öztürk, mutlu bir ilişkide önemli olanın evlilik değil, iki kişi arasında güçlü bir bağ olduğunu açıkladı.
Ama tabii ki. Fakat ben... Hani...
Tanıdığımız birinden mi?
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya.
Tanıdığımız...
Bu konuyu ben <laughs> Benim genel olarak...
Yok, Pek tanımayız çünkü sizin yanınızdaki insanları falan.
E... Ay Allah'ım ya. Genel olarak şöyle söyleyebilirim bu konuyla ilgili. Ee, benim açımdan etkisiz eleman. Evlilik olması ya da olmaması. Ee, olursa da olur, olmazsa da hiçbir zaman için arayacağım bir şey değildir. Arayacağım bir kurum değildir. Ben iki kişinin arasındaki e, güçlü bağa inanıyorum. E, bütün yaşadığım gözler önünde olan ilişkileri de o şekilde yaşadım zaten.
Burcu Esmersoy'un gözünü aşk bürüdü. Kendisinden on beş yaş küçük yazılımcı Nazım Akmandil ile aşk yaşayan kırk beş yaşındaki Burcu Esmersoy geçen hafta katıldığı Mehmet Demirkol'un programında çok aşığım, evlenebilirim demişti. Burcu Esmersoy bu açıklamasının ardından evlilik tarihi verdi, yaz sonunda evlenebilirim dedi.
Çok aşığım demişsiniz.
Evet.
Evlilikle alakalı da her an.
Ya evet, çok utandım biliyor musunuz sonra? Çünkü siz bana soruyorsunuz, cevap vermiyorum. Orada beni hazırlıksız yakalan, yakaladı Mehmet Demirkol.
Bize söylemiyorsunuz, orada
Evet, niye öyle oldu? Çok mahcup oldum kendimde izlerken biliyor musun? Çok özür dilerim. Ben cevap vermeyeyim falan.
Evet.
Tamam, ne diyeyim ki?
çok Aşığım demiştiniz.
Şu tarihte evleniyorum diyeyim.
Bu yaz sonu diyeyim o zaman.
<laughs> Gitsin.
Esmersoy sevgilisinin valizinde yer alan fotoğrafı içinde havalimanı çalışanları jest yapmış dedi.
O benim bavulum.
Kaybolmasın diye herhalde en son.
Yok hayır. Ya ben onu birisi bana böyle şey sürpriz olsun diye koymuşlar. Ben öyle bavul şeyinden çıkarken onunla geldi. Ben de bozmak istemedim. Belki böyle güzel bir dilekle falan koyuldu herhalde diye düşündüm. Ee, yani o bavul şeyinde çalışan insanlardan bir tanesi falan koydu herhalde. Çünkü çıkıp çık, çıkma, çıkmalı bir şey oraya. Bir şey normalde bilet takıyorsun.
Evet.
Ama bilet sistemi çok fazla şey yapmadığı için, daha oturmadığı için oraya o fotoğrafı koymak istemiş birisi, kimse bilmiyorum yani.
Ya da kaybolursa uğraşmayalım diye Burcu Hanım çirkinleşirse kötü olur.
Bozmadım. Aş- daha Ya çok, yok yok hayır, alakası yok. Ha, uyarı gibi değil mi? Ha. Yok yok hiç öyle bir şey yok ama şey yok yani o bavul maalesef Nazım'ın bavulu, bavulu değildi yani. O benim bavulumdu. Onun eline denk gelmiş.
Alıp gitmişlerdi öyle.
Ya öyle mi?
Tabii, tabii. O da A dört kağıdına basmış kendi resmini.
Kimin kimi?
İrem Derici.
Ama İrem Derici'nin bavulunu ben de alırım ya. Güzel şeyler vardır içinde. Selam olsun.
Burcu Esmersoy bikinili pozlar vermeden önce sevgilisine tüm koleksiyonunu gösterdiğini ve fikir danıştığını itiraf etti.
Tatilde denedim. Beğeniye sundum ben onları. Sen hiç merak etme. <laughs> Çok beğendi tabii ki. <laughs> Numuneler ilk geldiği zaman kendisi gördü ilk. <laughs> Öyle. Onun da beğenisine sundum. Çok beğendiği parçalar var onun da.
Nikah masasına oturmak için gün sayan Mustafa Sandal, rüya gibi bir düğün için kesenin ağzını açtı. Mustafa Sandal'la Melis Sütşurup nerede evlenecek? Düğün için ne kadar harcanacak? Haziran ayında nikah masasına oturacak olan Mustafa Sandal, nişanlısı Melis Sütşurup'un bir dediğini iki etmemek için kesenin ağzını açtı. Karnaval gibi bir düğün yapmak için hiçbir masraftan kaçınmadı.
Sonra ufak ufak bir hazırlık başladık.
üç Haziran'da Roma'da dünya evine girecek olan Mustafa Sandal'la Melis Sütşurup, on Haziran'da da Marmaris'te süper lüks bir otelde düğün yapacak. İki gün iki gece sürecek olan düğün için de bir servet harcayacaklar. Mustafa Sandal'ın iki çocuğunun annesi ve eski eşi olan Emine Jahovic'in memleketi Sırbistan'da gazeteler Mustafa Sandal'ın düğününe büyük ilgi gösterdi. Zaten düğün detayları da Sırbistan gazetelerinde yayınlandı. İki gün iki gece sürecek olan düğüne seksen kişi davet edildi ve iki yüz bin avro yani üç milyon iki yüz bin lira bütçe ayrıldı.
Baş ediyor mu aklın bizi kaybettiğine? Düşünüyor musun? Baş ediyor mu aklın bizi kaybettiğine?